Arkadaşlar gördüğünüz gibi servis E Q ve daha sonrasında otomatik çarpışma hazırlığı devre dışı hatası vererek A B S lambası yanıyor. Ee, şimdi bu problemin neden kaynaklandığını görmek için aracı bilgisayara bağlayacağız. Ee, bu problemi internette araştırdım. Bununla ilgili çeşitli saçma sapan bir sürü yorum var. İşte kimisi diyor piston kırmış, kimisi diyor akü bitmiş, kimisi diyor işte başka bir sorun var gibi gibi bir sürü yorum var arkadaşlar. Aracınız böyle bir hata veriyorsa panik yapmayın, paniğe kapılmayın. Öncelikle aracınızı bilgisayara bir bağlayın. Bilgisayarda ne gibi hatalar görüyorsunuz ona yönelik çözümler arayın arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi otomatik çarpışma hazırlığı devre dışı uyarısı veriyor. Okey diyorum ve servis uyarısı veriyor gördüğünüz gibi. Ve bunu da okeyledikten sonra hata lambaları yanıyor. İşte motor arıza ışığı, A B S ve e, E S P uyarısı yanıyor vaziyette şimdi. Bu durum aracı stop edip tekrar çalıştırdığınızda ortadan kalkıyor. Bakın şimdi aracı stop edeceğim. Kapattım. Bakın şu an tekrar çalıştırdım. Motor arıza ışığı yanıyor. E, hatayı kaydettiği için yanıyor arkadaşlar. Bu durum birkaç kez aracı start stop yaptığınızda gidiyor ya da hani belli bir süre aracı kullandığınızda bu lamba sönüyor. Tekrar hata verdiğinde tekrar geliyor bu uyarı. Şimdi aracı bilgisayara bir bağlayalım. Araçta ne gibi hatalar var bir bakalım. Daha sonrasında bu problemin çözümüne yönelik işlemleri uygulayalım. Evet arkadaşlar, şimdi hataya bilgisayarla bakıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an araçta bir tane hata var. O da sağ ön teker hız sensörü e, devresi açık diyor arkadaşlar. Düşük voltaj diyor. Şimdi bu demek oluyor ki bizim A B S sensörümüz, hız sensörümüz, sağ ön tekerde bulunan hız sensörümüz arızalı. Ya kablosunda bir sorun var, ya manyetiğinde bir sorun var ya da sensörün kendisi tamamen bozuldu. Şimdi bu problemi çözebilmek için öncelikle en maliyetsiz, yani en ucuz ve kolay yöntemlerle başlayacağız. Çünkü burada bahsettiğim gibi sensör bozuk olabilir, manyetik bozuk olabilir veya tesisatta bir sorun olabilir. Manyetik porya üzerinde bulunuyor arkadaşlar. Poryanın üzerinde daire şeklinde bir mıknatıs var. Manyetik olayını biraz daha açmam gerekirse bir mıknatıs bulunuyor. Bu mıknatıs dönüş esnasında sensöre komut veriyor. Bu komut vasıtasıyla aracın hem hızı ölçülüyor hem de buradaki gerekli e, sinyaller, feedbackler aracın ekusuna gönderiliyor.
Bu arızayı çözebilmek için ilk etapta sensörü değiştireceğiz. Çünkü sensör poryaya göre daha uygun bir malzeme ve işçiliği de daha az arkadaşlar. Manyetik arızası zaten genellikle daha az görülen bir arıza. Ta ki poryada poryanız çok bozulmuştur, teker bilyanız çok bozulmuştur ve sensörle manyetik arasındaki mesafe tamamen açılmıştır. Dolayısıyla sensör okumuyordur. Bu durumda porya değişimine gidilebilir. Ama aracın yakın zamanda ön takımını kontrol ettirdiğimde sağ ön poryasında herhangi bir sorun görünmedi. Bu durumda açıkçası sensörün arızalı olduğuna işaret ediyor. Şimdi ben sensörü tedarik edip ilk olarak araçta sensörü değiştireceğim. Daha sonra aracı test edeceğim. Problem devam ederse poryaya veya eko'ya doğru yöneleceğiz. Ama büyük ihtimalle sorunun sensörle düzeleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bu hatayı sileceğim buradan. Gördüğünüz gibi hata silindi. Ee, bu durum tabi araç çalışıp yürüdükçe tekrarlayabilecek bu durum arkadaşlar. Burada parçayı değiştirmeden bu sorunu çözemeyeceğiz. Hız sensörü arızası için yeni bir sensör sipariş ettim. Şu şekilde orijinal bir ürün aldım. Gördüğünüz gibi bugün bunu takacağım yerine. Biraz hazırlık yaptım bu işlem için. Şöyle size göstereyim. Aracın sağ ön tekerini söktüm. Lastiği emniyet açısından alt kısma koydum. Aracın kirkosuyla kaldırdım. Ee, direksiyonu tam sola kırdım. Ve size bahsettiğim sensör burada arkadaşlar. Bu sensörü yerinden sökeceğim. Bunu değiştireceğim bugün. Ve araçtaki e, servis eko hatasını gidereceğiz arkadaşlar. Şimdi bu parçayı değiştirme işlemine geçelim. Şimdi sensörü yerinden sökelim arkadaşlar. Bunun için bize T yirmi beş Torx ucu gerekli. Yerinden çıkardım bu şekilde. Bakın şurada takıldığı yerler mevcut.
Bunu buradan çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, alt kısımdan sensörün belli bir kısma kadar söktüm. Ee, daha sonra kablosu şu hava filtre kabının altına doğru geliyor. Ee, devam edebilmek için bunu buradan çıkarmam gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle şu hava kanalını buradan alıyorum. Daha sonrasında yine şu hava borusunu, kelepçesini sökeceğim. Çıkardım. Çalışma esnasında buradan pislik gitmemesi için burayı bir kapatmam gerekiyor. Burayı da kapattıktan sonra filtre kabını yerinden çıkaracağım. İçini açmama gerek yok. Daha önceki videomda bunu göstermiştim zaten hava filtresini değiştirirken. Hava filtre kabını şu şekilde motorun üzerine doğru aldıktan sonra kabloyu takip ediyoruz. Kablomuz şu. Son olarak şurada bir soket mevcut arkadaşlar. Şu kısımda elimle gösterdiğim kısmın altında. Soket bu arkadaşlar. Bunu yerinden çıkardıktan sonra şurada bir tırnağı mevcut. Buna bastırıyoruz. Yerinden çıkarıyoruz. Eski sensör bu.
Şimdi yeni sensörü yerine takacağız arkadaşlar. Yeni sensörümüz de bu şekilde. Şunun iç kısmı biraz daha farklı sanki. İkisi de G M'nin ürünü. Öncelikle alt kısımdan soketini yukarıya doğru çekiyorum arkadaşlar. Burası aracın çamurlu kısmı olduğu için biraz kirli burası. Biraz çamurlu arkadaşlar. Bu arada parça numarası şu şekilde üzerinde yazıyor. Soketini takıyorum. Bu soket takma işlemlerinde arkadaşlar tık sesini duymanız lazım. Tam yerine oturmazsa soketlerde ilerleyen süreçte temassızlık oluşabilir. Şimdi alt kısımdan bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni kablonun şöyle göstereyim size. Bütün klipslerini düzgün bir şekilde yerlerine taktım. Siz de böyle bir işlem yaparsanız mutlaka ve mutlaka bu klipslere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde bu kablolar e, buradan tekere değebilir, tekere sürtebilir. Şu kısımları bakın. Buraları güzelce yerlerine taktım. E, şimdi son olarak Bakın. Şu amortisörün alt kısmından getirdim sensörü. Şu şekilde yerine takıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Daha sonra şu vidayı herhangi bir yere teması yok. Buradan sabitlendi. Buralardan sabitlendi. Davlumbazın alt kısmından sabitlendi. Üst kısma bakalım. Şuradan sabitleme klipsini taktık. Şurada soketi mevcut. Bakın şurada. Soketini de taktık. Soketin klipsini de taktık. Şu an için herhangi bir eksik yok. Ee, hız sensörü değiştirme işlemi bu kadar arkadaşlar. Daha sonra hava filtresi kabını yerine takacağım. Tekeri yerine takacağım ve aracı çalıştıracağım arkadaşlar. Ee, bir süre bu şekilde takip edeceğim, test edeceğim. Problem devam ederse şu poryadaki manyetikten e, olabilme ihtimali de var. Daha sonra bu manyetiği ya da poryanın değişimini yapacağız arkadaşlar. Umarım arıza tekrarlamaz. Büyük ihtimalle çözülecektir. Genellikle bu sensörden daha çok hata vermekte. İşlem bu kadar arkadaşlar. Hız sensörü değişimi bu şekilde yapılıyor. Sizin de bu tarz bir sorunuz varsa, eliniz bu tarz işlere bir miktar yatkınsa kendiniz bu işlemi bahsettiğim şekilde yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların devamının gelebilmesi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.